Evet, bugün başıma işler geldi. Yine bir toplantıdaydık ekiple. Ekip diyor ki nasıl daha iyi bir takım olabiliriz? Bunu döndüler bana sordular. Scrum Master sonuçta. Bana sormaları gayet normal değil mi? Ben de düşündüm taşındım. Ne olabilir ki? Daha iyi bir takım nasıl olabilir? Bir sürü kitap okumuşluğum var bu arada, söylemek zorundayım. Ama aklıma o anda bir şey geldi. Biz takım olarak ortak hedefe ulaşmak için seksten faydalanabilir miyiz acaba? Seks bir birleşme biçimi, ortak hedefe doğru yürüyorsun. Aşk da böyle. Ortak hedefe doğru yürüyorsun. Öpüşmek de böyle bir şey. Ortak hedefe doğru gitmeye çalışıyorsun. Sonuçta herkes kazan kazan oynuyor. Biz de takım olarak acaba bunlardan nasıl feyz alabiliriz? Yaratıcılığımı konuşturmak istedim. Doğrusu bir Scrum Master'ım ben. Yaratıcı olmak zorundayım. Ve sonra bunları söyledim ekibe. Ama bir duraksama oluştu. Hı? Sustular. Anlamadım, yaratıcılığın dipini kullandım. Sonuçta ortak hedefe doğru gitmemiz gerekiyor bir ekip olmamız için. Ortak hedefimiz var mı? Birbirimize fedakarlık yapıyor muyuz? Vazgeçebiliyor muyuz belli anlarda? Yani öpüşürken seks falan oralarda oluyor bunlar. Takım olarak biz bunu yapabiliyor muyuz? Buradan şunu çıkarttım. Biz oralarda iyi değilsek takım oyununda da çok iyi olamayabiliriz. Bu gerçeklikle yüzleşmek bilemedim.